Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Migros'un on dört Haziran iki bin yirmi üçte sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda temizlik ürünleri var arkadaşlar. Haydi inceleyelim. Persil dokuz kilogramlık altmış yıkama toz deterjan yüz yetmiş lira. Omo Active Oksijen sekiz yıkamalık bir nokta iki kilogram kırk dört lira. Hacı Şakir güzellik sabunu çeşitleri dört adet kırk altı lira. Vernel Max yumuşatıcı çeşitleri bin dört yüz kırk milimi kırk sekiz lira. Finish Ultimate hepsi bir arada elli sekizli tablet iki yüz dokuz lira. Cif krem çeşitleri bin beş yüz milimi kırk beş lira. Froş tablet çeşitleri otuzlu yüz otuz dört lira elli kuruş. mister Muscle'dan sprey çeşitleri yedi yüz elli milimi elli iki lira elli kuruş. Cif tüm yüzeyler için jel çeşitleri yedi yüz elli milimi yirmi dokuz lira elli kuruş. Domestos'tan yüzey temizleyici çeşitleri bir buçuk litresi otuz iki lira. Domestos'tan hijyenik köpük çeşitleri dört yüz elli milimi yirmi iki lira elli kuruş. Sleepy A C Clean yüzey temizlik havlusu yüz adet var içerisinde altmış lira. Roll Up doğaya dönüşümlü yağlı pişirme kağıdı yirmi adet yirmi sekiz lira. Scotch Brite mikrofiber temizlik bezi üçlü paket kırk lira. Koroplast'tan alüm-, alüminyum folyo on beş metrelik yetmiş lira. Scotch Brite elli altı yaprak ve ekstra yapışkanlı kırk sekiz yaprak tüy toplayıcı rulo yetmiş lira. Glade aerosol çeşitleri üç yüz milimi kırk beş lira. Silitmenk hijyenik jel lavabo açıcı beş yüz milimi kırk lira. Clean Faster otomatik temizlik seti iki yüz lira. Ultra sünger temizlik bezi üç adet yirmi bir lira elli kuruş. Makromax'tan temizlik bezi beşli paket yirmi lira. Makromax'tan ovma teli üçlü paket yirmi beş lira. Makromax marka klasik yeşil oluklu sünger beş adet var içerisinde on dokuz lira elli kuruş. Raid Pure sinek öldürücü sprey kokusuz üç yüz milimi seksen beş lira. Clean Faster yedek mop otuz bir lira.
Raid Elektrolikit doksan gece yüz yetmiş lira. Raid Pure böcek dondurucu sprey üç yüz elli milimi seksen beş lira. Raid'den böcek yemi altılı, karınca yemi dörtlü paketler yetmiş altı lira yirmi beş kuruş. Detan kokusuz sinek kıran aerosol iki yüz yetmiş beş milimi elli beş lira. Solo havlu çeşitleri on ikili doksan lira. Solo akıllı seçim tuvalet kağıdı yirmi dörtlü doksan lira. Milo hamarat peçete iki yüz adet yirmi yedi lira. Sofya'dan el yüz havlusu yüzlü paket yirmi lira. Komili ıslak havlu üç adet yirmi altı lira. Sleepy doğal organik pamuklu ıslak havlu ellili ıslak cep mendili üç adet on yedi lira. Milo dev havlu yirmi dört lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.